Ya her neyse ben Aslancığım seninle uğraşamayacağım. Emel'cim nasılsın, iyi misin?
İyiyim canım, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, dün senin hani bu muhteşem dillere destan evlenme teklifini izledik ya.
Evet.
Bugün de ben merak ettim. Hani bu kadar muhteşem bir e, evlenme teklifinin ardında böyle dünyalara hani böyle ayağa kaldıracak bir nişan vardır dedim.
Var gerçekten.
Yani Oo. Merak ediyorum, nasıl oldu nişanın?
İstemeyle nişan bizim bir arada oldu.
Aa.
Evde yaptık, bizim evimizde. Evet. Ve çok kalabalıktı.
Ee,
Yaklaşık elli yüz arasında araba vardı, beş yüze yakında kişi vardı.
Kaç araba?
elli yüze yakın araba, beş yüze yakın kişi.
Evet. Beş.
Sen nişan değil, düğün yapmışsın bence.
Evet, kişi vardı. Gerçekten düğün gibi oldu. O kadar kalabalık olacağını ben de tahmin etmiyordum.
Peki niye evde yaptınız?
Aslında o kadar kişi geleceğini biz düşünmüyorduk. İsteme ve küçük bir söz olarak düşünmüştük. Ama damat tarafı çok kalabalık geldi. Biz o kadar şaşırdık ki nereye koyacağız? Hani insanlar nereye oturacak? Gerçekten e, şaşmış kalmıştık yani. Benim teyzem karşı komşumuzdu.
Aa.
Karşımızda oturuyordu. Onun evine geçmek zorunda kaldık. Kimisi balkonda oturdu, kimisi koridorun arasında oturdu.
Aa.
Ee, karşı apartmanın balkonu bile akrabayla doldu. Düşünün artık. O kadar kalabalıktı.
Aa.
Peki bir şey sorayım. Görüntü falan var mı? Merak ettim.
Evet, videoları, görüntüleri olması lazım. İzleyebilirsiniz.
Ya ben bir şey merak ettim. Şimdi beş yüz kişi var diyorsun. Bu gelenlerin hepsi boş mu geldi ya? Senin yakanda bir lira bile yok.
Gerçekten içler acısı bir durum. Takı olmadı çünkü biz e, yani dediğim gibi sadece isteme ve sadece e, sade bir tören, hani bir yüzük takımı gibi düşünmüştük. Ya takı da takmadılar, bilmiyorum nasıl bir iş.
Ben bir şey soracağım. Kayınvaliden ne taktı? Ben orada kıl gibi bir zincir gördüm ama yanlış mı gördüm?
Evet, ince bir kolye taktı sadece.
Aa!
Görür görmez arası oldum çünkü.
Evet, sadece incecik bir kolye taktı.
Ha, bilezik falan hiçbir şey takmadı mı?
Hayır, takmadı.
Gerçekten mi? Sen istemedin mi?
Gerçekten takmadı. Ya biz öncesinde böyle bir şey konuşmamıştık. Ee, o da ona uygun görmüş sağ olsun. İncecik bir kolye taktı.
Aa, hayırlı uğurlu olsun da.
Sağ olun.
Ben şimdi siz o kadar boynuna ne taktınız ya? Orada bayağı bir durdunuz ama boynunda da bir şey de yoktu. Çok ince bir şey vardı. Niye o kadar mücadele ettiniz?
Hiç görünmüyordu.
Evet.
Aynen değil mi?
İsim yazdırdım. Çok güzel bir kolyesi var. Onu taktım.
Göremedik.
Ama hiç görünmedi yani isim neredeydi
Biz de görmedim yani.
Sanki
Sanki boş zincir mi taktınız?
acaba?
Evet.
elbise de mor güzel ama sanki öyle daha uzun olması daha güzel değil miydi ya? Şimdi evde de yapıyor.
Yani sanki günlük.
Kendisi beğendi. Ben biraz daha açık ton olması istemiştim. Emel kendisi beğendi.
Ay benim kayınvalidem dünyanın en cimri insanı. O bile bana bileklik taktı ya nişanda.
Ama zaten Emel o, o an yani istenmeyen bir gelin. Ne takmasını bekliyordunuz ki? Dün ee, kayınvalidesi açık açık söyledi zaten.
Ya tabii ki.
İstemiyordum, oğlumun yanına yakıştırmıyordum dedi.
Aslında istemediğini söylemedi. E, düğünü erken bulduğunu söyledi.
Hayır, açık açık söyledi Emel seni istemediğini.
Hazırlıksız yakalandığını düşündü.
Ben şaşırmadım o yüzden.
Hani bir gelin adayının e, kayınvalidenin gözünün önünde bir şey canlanır ya, bir şeyler ister yani. Sen nasıl bir gelin düşünüyordun?
Daha uzun boylu, esmer.
Gelenlere de tembih etmiş herhalde ki beş yüz kişiden kalkıp biri yüz lira takmamış sana.
Emel, Emel, ben sana takmadım güzeli.
Takmadın anne.
Set taktım, her şeyi taktım. Bilezik taktım.
Hayır anne, onları düğünde taktın. Sözde nişanda sadece incecik bir kolye taktın.
Tamam, kolye taktık.
Günlük bir kolyeydi. Üzerinde ismim yazılıydı. İncecik bir kolyeydi sadece.
Tamam, Serpil Bengiller taktı, herkes taktı.
Ama sen takmadın anne.
Çok bile takmış vallahi.
Bak istenmediğimi düşünüyorlar.
E dün zaten ağzıyla itiraf etti bunu.
Ve zaten istemediğini de söyledin. Ee, üstelik üzerine de yani hiçbir şey takmadın.
O zaman için duktu olmuş, hemen tekrar takayım bari hiç olmazsa.
Yani bence de takman lazım.
İçinde kaldı herhalde.
Herkesin kayınvalidesi bilezik takmış, bileklik takmış.
Bu kadar içinde kaldığını bilmiyordum ama.
Ko-
Ben sana daha güzel şeyler takarım güzel.
Ama takmadın anne. Dört yıl geçti, bir tane kızım var. Dört yıl olmuş, altlı üstlü oturuyoruz, hala bir şey yok. Yani o kolyeyle kaldım sadece.
Oo Emel, sen beni batırdın bugün ha.
Ne takacaksın anne? Kuru kuru ben e, böyle konuşmak istemiyorum. Gerçekten bir şey istiyorum. Bir söz istiyorum.
Ağzını kapat mı diyor sana?
İyi tamam Emel, takayım şimdi, takayım seni. Sesini kes.
Ya bunları duymayı gerçekten beklemiyordum.
Ya bir şey soracağım. Sen bu zamana kadar söylememiş miydin bundan rahatsız olduğunu? Ha biz söyleyince mi aklına geldi az taktı?
Hiç konusu geçmemişti. Hiçbir zaman bunun konusu geçmemişti.
Tamam git.
Tamam.
Tamam.
Git kolundaki bileziği geline tak.
Kolundaki bileziği tak geline.
Kolumda bileziği takıp geleyim ben o.
Senin kolunda var ya, git tak gelinine.
Git tak gelinine.
Tamam takayım Emel.
Geline incecik kolye takmışsın, koluna kalın bileziği takmışsın.
Ha? O ne öyle ya? Hiçbir şey takmamışsın gelinine.
Evet, bir de hani diyor geline de şey yapıyor. Göremedi ki, gördünüz mü? Uğraşıyor.
Aynen öyle.
Çünkü çok ucuk gözükmüyor.
Görünmüyor bile.
Emel'cim sen biraz pasif bir gelin misin?
Senin, senin içinde de ukde kalmış belli.
Gerçekten uhde kaldı. Çünkü e, bu benim gerçekten içimde bir yaraydı. Ve e, bir gün...
Tamam hemen sesini kes. Yeterli. Takayım.
Neden sesimi kesiyorum anne?
Ben sen çok güzel bilezik takacağım.
Aa.
Oo.
Gerçekten mi?
Gerçekten takacağım senin olsun.
Aa. Aa.
Teşekkür ederim.
Aa.
Ya
Helal olsun.
Hadi barışalım.
Bravo.
Vay be.
Sadece bir tane mi?
O bir tane kalın Emel. Çok güzel.
Aa, bir tane mi diyor ya?
Olsun. Bir tane daha istiyorum.
Bu çok güzel yakıştı.
Bir tane daha istiyorum. Söz ver. Bir tane daha istiyorum.
İyi tamam hadi söz.
Sen de buldun da bunuyorsun yani.
Söz.
Söz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kız Emel, iyi ki iyi ki sormuşum bak, sayemde bilezik aldın ha.
Yürü takın. Güzel günler takın.
Vallahi teşekkür ederim Aslan.
Bir de beğenmiyorsun.
Yoksa, yoksa incecik bir kolyeyle kalacaktım gerçekten.
Ergül Hanım, siz buraya şov yapmaya mı geldiniz?
İyiydi.
Kız değil şovu.
Niye vaktinde takmadınız o bileziği? Küçücük ince bir şey göremedik bile takmadınız kıza.
Senin gözün görmemiştir.
E göremedik, görmü yoktu bir şey ki.
Kolyesi vardı, kolyesi vardı.
Kız görmedik, ben görmedim.
Vallahi, vallahi aynen biz de görmedik yani hiçbir şey
Bunlar üç göz.
Çok güzel kolyesi vardı, siz görmemişsiniz.
görmedik. Nasıl kolyesi var? Nerede var kolye ben görmedim.
Ona kolye denmez. Boş zincir taktım de bari ya.
Aynen.
Ne kolyesi ya?
Evet.
Hiç kolye görmesek yüreğimiz yanacak yani Ergül Hanım.
İsimde çok güzel kolyesi vardı. İyi ama ağzınızı kapatın, takıp geldim artık.
Vallahi şimdi
Tamam.
Siz buraya.
ya niye kapatalım ağzımızı Hergül Hanım?
Kapatın.
Şimdi taktın yarın geri alacaksın sen onu.
Kalın bileziği taktım işte yeterli.
Ben e, tamam yarın tekrar alırsın sen onu.
Tamam da. Şimdi biz gittik mi akşam alacaksın sen onu.
Almam almam.
Aynen.
Almam.
Bırakacak mısın gelinde?
Almam bir tane takarım.
Almam bir daha takarım ne ya?
Alma bir daha takarım.
Almıyorum onu.
Tekrar takarım almam. İki tane bir tane daha istiyor. Tabii.
Ya takacak mısınız?
Dün hiçbir şey
Takarım.
Bunu siz almıyorsunuz değil mi?
takmadınız.
Bak bu kadar milletin içerisinde taktınız. Bir daha eve gidince almıyorsunuz değil mi?
Onu almam.
O gelininizin yani.
Almam almam. O geline verdim artık
İnşallah.
Ya Nuray Hanım
tamam.
İnşallah.
değil ki eve gitmeye akşama tekrar alır bence o ya.
Almam.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz, ağzını kapat.
Karşıdan öyle mi görünüyorum?
E göreceğiz.
Ama takmamışsınız.
Ya şimdiye kadar dört sene ben takmamışsın, şimdi niye takıyorsun?
Baştan gerekirdi o.
Ondan anlayamadım.
E, istedi artık taktım.
Önce
Niye daha
İstedi diye.
niye takmadınız?
önceden istemedi miydi sizden?
O zaman öyle bir şey olmadı.
Ne olmadı?
Aa,
Siz gerçekten...
Sonra düğünde taktık biz bilezikleri.
Ya düğünde takarsın da.
kaç tane taktınız düğünde?
Beş tane bilezik taktık.
E birini nişanda niye takmadınız ya?
Beş tane taktım.
Siz sevmediniz gelini ondan bence de.
Bilmiyorum öyle şey yapmadım. İlk önce öyle oldu herhalde.
Sevmemiştiniz ya. Aa, ne kadar sevin sevmeyin ama niye öyle yaptınız ki?
Ay.
İnsanın nişanı oluyor. En azından bir tane veya iki tane geline takmaz mı ya? Sizin
Peki.
Bizim orada önce düğünde takılır.
hiçbir şanınız, şerefiniz, gurur.
Bir de
Gurur meselesi yapar insan yine takar ya.
peki öbür geliniz ne takıyordu? Onu da göremedik. Gördünüz mü?
Aynen.
Ben göremedim.
Bir şey görmedik yani.
Yok görmedim.
O da kolye taktı.
Kolye mi taktı?
Bu ne ya? Hep kolye derken <laughs> biz ama göremedik o kolyeleri.
Ya ama takılan kolyeleri biz görmüyoruz.
Ya Nuray'cığım bunun kolye dediği incecik bir tane zincirden bahsediyor.
Bir kayınvalide,
Aynen.
Kolye o.
bir kayınvalide aynı takıyor, elti de aynı takıyor.
Evet. Ha.
Sen ne taktın sen onu söyle.
E ben on gram on gram bir bilezik taktım nişanda da. Sen ne edeceksin sen bana bakma ben on...
Yine siz iyi takmışsınız bunun yanına.
Vallahi yine Nuray Hanım siz on gram takmışsınız. Ergül Hanım taktı herhalde.
He?
Kaç gram gelir?
Boş zincir.
üç dört gram ancak gelir.
Gerçekten şey yapmayın ama benim zincirim daha gözüküyor bakın.